Dişlerin sararmasının en yaygın nedeni renkli maddelerin fazlaca tüketimidir. Bunlar çay, kahve, tütün ürünleri gibi. Minedeki çatlak ve kırıklar ya da mine aşınmaları da renklenme sebebi olabilir. Şöyle ki dişe parlak ve beyaz rengini veren mine dokusu yaşla beraber doğal sürecin bir sonucu olarak ya da bruksizm dediğimiz diş sıkma ve gıcırdatma sebebiyle aşınarak incelir. Hatta bazen tamamen yok olarak altta daha sarı renkli olan organik dentin dokusunun renginin baskınlaşmasına neden olur. Dolayısıyla dişler daha sarı görünürler. Travma nedeniyle dişin canlılığını kaybetmesi bir başka renklenme sebebidir. Bazen eski kanal tedavileri sonrasında kanalları doldurmak için kullanılan madde kırmızımsı kahvemsi bir renk değişimine neden olabiliyor. Eskimiş amalgam dolgular dişlerde amalgam tatu denilen grimsi bir renklenmeye neden olabilir. Renklenmenin bir diğer sebebi de dişlerin gelişim aşamasında kullanılan tetrasiklin ve flor gibi kimyasallar. Tetrasiklin gri sarı dalgalı bir renklenmeye sebep olurken aşırı flor birikimi mat beyaz çizgiler ya da bulutsu alanlar şeklinde görülebilir.